Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, 29 Ocak haftası gökyüzü burcunuza nasıl yansıyacak? Sevgili ikizler, artık tutulma mevsimine girmiş bulunmaktayız. Bu hafta 31 Ocak Çarşamba günü 11 derece Aslan'da bir ay tutulması yer alacak. Bu tutulma mevsimi Ocak ayında başlıyor. Sonunda 15 Şubat'ta Kova'da bir güneş tutulması yer alacak. Daha sonra Ağustos'ta aynı set tekrarlanacak ve tutulma aksı artık yengeç ve Oğlaklara geçecek. O yüzden bu tutulmada başlayan temalar hayatınızda gerçekten hani aslında tutulmanın sizin için hangi yönde olacağı ile ilgili size bir bilgi verecek, bir giriş yapacak. Tutulma sizin iletişim, kardeşler, yakın akrabalar, kuzenler ve mahalle dostlarıyla ilişkilerinizi temsil eden alanda yer alıyor. Aynı şekilde kısa yolculuklar, eğitimler, kurslar ve zihinsel projeleri temsil eden bu alanda yer alacak. Ay tutulması sizi gerçekten oldukça yakın çevre ilişkilerinde aktif kılacaktır. Çevrenizdeki insanlarla daha iyi, daha kalpten cömert, sevgi alışverişi içeren bir ilişki kurmak için bir istek, bir arzu duyacaksınız. Yaratıcılığınızı ortaya koymak için bir eğitim almak, bir kursa başlamak isteyebilirsiniz. Zihinsel alanda size çekici gelecek, entelektüel gücünüzü arttıracak. Belki kendinizi bir alanda yaratıcılığınızı ortaya koyarak yapabileceğiniz bir sanat dalı olabilir, bir etkinlik olabilir. Böyle bir konuyu daha fazla severek, ciddiye alarak ele alacağınızı düşünüyorum. İşinin içerisinde eğitimler, ticaret, e-ticaret, satış pazarlama veya geziler, yolculuklar olan sevgili ikizler için de bu dönem hakikaten oldukça iyi bir enerji içeriyor. Çok daha fazla insana ulaşabileceğiniz, beğenileceğiniz ve dikkat çekeceğiniz bir dönemdesiniz. Çünkü aslan her zaman dikkat çekmek, tanınmak, prestij ve statü kazanmakla alakalıdır. Diğer taraftan sevgili ikizler, bu hafta Mars, savaş ve enerji gezegeni sizin ilişkiler alanınıza geçiş yapıyor ve 1-1,5 ay süresince burada kalacak. İlişkiler alanınız hakikaten Mars'ın enerjisiyle canlanacaktır. Fakat oldukça aktif, dinamik bir gezegen olan Mars ilişkilerde stresleri ve gerilimlere de yol açabilir. Karşınızdaki insanlara daha sabırlı, anlayışlı, toleranslı olmaya çalışmalısınız. Sinir katsayınız kolay yükseleceği için sakin ve dingin kalarak ilişkilerinizi ele almalısınız ki çatışmalar, kişilik çatışmaları veya karşıtlık ortaya çıkmasın. Bu dönem içerisinde eğer iş hayatında ortaklıkları olan sevgili ikizler varsa onlar da iş ortaklıkları ile ilgili yeni fikirlere, ideallere ve projelere yönelik çalışmalar yapabilirler. Bir gelecek projesi içerisinde yer almak sizin için hani çok mümkün bu dönem içerisinde. Bu sizi keyifli kılacak, iyimser ve umutlu Dış dünyadaki işlerinizi pozitif bir şekilde ilerletmek için harika bir fırsat. Diğer taraftan asıl önemlisi Merkür iletişim ve haberleşme gezegeni Kova'ya geçiş yapıyor. 3 hafta boyunca uzun yolculuklar, akademik çalışmalar, sınavlar, basın, yayın, sosyal medya alanınızda çok daha fazla insanla konuşacaksınız, yazışacaksınız, yolculuklar yapacaksınız, fikir paylaşacaksınız, entelektüel kapasitenizi arttıracak çalışmalar yapabilirsiniz. Sevdiğiniz gruplar, ekipler, sosyal mecralar içerisinde oldukça aktif ve dikkat çekici olacaksınız. Harika bir hafta diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalıma üye olmak isterseniz beni mutlu edersiniz sevgiler.